Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. <clears throat> Değerli müminler, mübarek bir ay içerisindeyiz. Recep ayı. Recep ayı saygı duyulan bir ay demektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri enne iddete şuhur indallahi isna aşara fi kitabillah diye geçer. Allah'ın kitabında göklerin ve yerin yaratılmasından itibaren ayların sayısı 12 olarak geçer. Minha erbaatun hurum, bunlardan 4 tanesi haram aylardır. Haram aylar yani sadece ibadet yapılan, içinde savaş yapılmayan aylardır. <clears throat> Bunlardan bir tanesi müstakildir, üçü bitişiktir. Müstakil olan Recep ayı, bitişik olan da Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayları. Bunlar bitişiktir. İşte Allah Teala Hazretleri böyle her sene 4 ayı haram aylardan kabul etmiş. Recep ayı da bu aylardan birisi. Tabi Recep ayı <clears throat> Peygamberimiz döneminden önce de insanlar tarafından böyle mukaddes kabul edilen, kutsal kabul edilen aylardan bir tanesi. Recep ayı geldiği zaman insanlar Allah'a daha çok ibadet ederlermiş, oruç tutarlarmış, kurban keserlermiş. Hatta bu kurbana atira deniyor. Bizim normal kurban vacip kılınınca bu kurban nesh edilmiş. Ama bunun dışında Müslümanlar yine Recep ayında ibadet etmeye devam etmişler. Kur'an-ı Kerim bildiğiniz gibi Ramazan ayında inmişti. Kur'an-ı Kerim'in hürmetine Ramazan ayında ne yapıyoruz? Oruç tutuyoruz, daha çok namaz kılıyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz. İşte Ramazan ayından önceki 2 ay Recep ve Şaban ayları. Dolayısıyla Recep, Şaban ve Ramazan şeklinde 3 ay bizim İslam ümmetinin literatürüne yerleşmiş. Artık ibadet ayları başlıyor demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiği zaman şöyle dua edermiş. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan diye. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, Ramazan ayına bizi ulaştır. İnşallah bu duayı öğrenelim. Sürekli bu duayı yapalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazane. Türkçesini de söyleyebiliriz. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, Ramazan ayına bizi ulaştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı geldiği zaman bazen çok oruç tutarmış, bazen tutmazmış.
Orucu tutmamasının sebebi Allahu alem, orucun farz olmasından korkması, ümmetine ağır gelir diye farz olmasından korkması. Ama biz gücümüz yettiği kadar ne yapacağız? Bu Recep ayını iyi bir şekilde değerlendireceğiz. Recep ayında bol bol işte namaz kılacağız, Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Tutabildiğimiz kadar oruç tutacağız. Pazartesi, perşembe oruçları bunlar tavsiye ediliyor. Zikirler, tesbihler, istiğfarlar. Bu şekilde inşallah Recep ayını güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Ondan sonra Şaban ayı, ondan sonra Ramazan ayı geliyor. Tabi bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'in hürmetine. Kur'an-ı Kerim, Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bize insanı anlatıyor. Me'ariç suresinde Rabbimiz buyuruyor ki 19. ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane hulika helu'a. İnsan gerçekten sabırsız, böyle çok tahammülsüz yaratıldı. İzâ messehu şerru cezu'a ve izâ messehul hayru menu'a. Kendisine bir şer, musibet geldiği zaman basar çığlığı, sızlanır. Ama kendisine bir hayır isabet ederse o zaman da kimseye onu koklatmaz. İnsan böyle bir varlıktır diyor Allah Teala Hazretleri. Tabi hepimizin zaafları var. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de insanı bize anlatıyor. İllel musallin. Ancak namaz kılanlar böyle değildir. Namaz kılanlar daha böyle dengelidir. Hareketleri, konuşması, aile yapısı, sosyal yapısı daha dengelidir. Namaz kılanlardan kasıt burada Müslümanlar deniliyor. Bazı alimler de namaz kılan Müslümanlar diyorlar. Çünkü namaz insanı eğitiyor. İnsanı böyle zulüm karşısında dik duran, Allah'tan başkasının önünde eğilmeyen, tevhid inancı güçlü, risalet inancı güçlü, Allah'a tam inanan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeye çalışan bir insan haline getiriyor. Bundan dolayı her gün 5 kere Rabbimize namaz kılıyoruz, secde ediyoruz, rükû ediyoruz ve her rekatta ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz diyoruz. Bu şekilde kendi nefsimizi eğitiyoruz, ruhumuzu tasfiye ediyoruz. Peki namaz kılanların olması gereken sıfatları neler? Allah Teala bunu 7 sıfat olarak Me'ariç suresinde belirtiyor. Diyor ki: "Ellezîne hum alâ salâtihim dâimûn." Birinci sıfatları, onlar namazlarında daimidirler. Yani namazlarını düzenli kılarlar, namazlarını korurlar.
Namaza başlayıp işte 2 gün 3 gün namaz kılıp bırakmazlar. Onlar ömürleri boyu her gün 5 vakit namaza devam ederler. Birinci vasıfları onlar istikrarlıdır. Yani bundan bunu anlıyoruz. Onlar istikrarlıdır. Namazlarında düzenlidirler. Bir. وَالَّذ۪ينَ فِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onların mallarında isteyen isteyemeyen fakirlerin hakkı vardır. Demek ki namaz kılanların ikinci vasfı cömert olmak, infak etmek, mallarını paylaşmak. Bu paylaşmanın en alt limiti zekattır. Yani zengin olanların mutlaka malının 40'ta birini vermesi gerekir. Zekat dışında infak etmeyeceğiz mi, tasadduk etmeyeceğiz mi, dağıtmayacağız mı? Tabi mutlaka dağıtmamız gerekir. Peygamber Efendimizin en önemli sıfatlarından birisi cömert olması. Elindeki her şeyi böyle insanlarla paylaşıyor. Onun için insanlar onu çok seviyorlar. Bir keresinde Allah Resulüne çok miktarda ganimet düşmüş kendi hissesine. O ganimetleri dağıtıyor. Bir sürü koyun kalıyor. Bakıyor ki birisi gözleri parlayarak bu koyunlara bakıyor, yanına çağırıyor. Diyor ki bu koyunların senin olmasını ister misin? Evet ya Resulallah. Götür hepsi senin olsun diyor. Adam çok seviniyor. Koyunları önüne katıyor, doğru kabilesine gidiyor. Ve diyor ki ey insanlar, Müslüman olun. Vallahi Muhammed fakirlikten korkmadan dağıtıyor. Vallahi Muhammed fakirlikten korkmadan dağıtıyor. İşte peygamberin yüzü, işte peygamberin sireti, işte peygamberin hareketi. Dolayısıyla peygamberin yolunda olduğunu söyleyen bir mümin de peygamber gibi böyle cömert olması, paylaşmayı bilmesi gerekir. Demek ki namaz kılanların ikinci özelliği infak edebilmek, paylaşmak. Paylaşmak çok önemli değerli kardeşlerim. وَالَّذِينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Üçüncü özellikleri de ahiret gününü tasdik ederler. Namaz kılanların üçüncü özelliği ahirete inanırlar. Peki ahirete inanmanın faydası nedir? Dünyada yaptığımızdan hesaba çekileceğimizi unutmadan yaşamak. Zerre miktarı bir hayır yaparsak onun karşılığını göreceğiz. Zerre miktarı bir şer yaparsak onun karşılığını göreceğiz. İşte bu bilinçle hareket eden bir Müslüman başkasına zarar veremez. Bir karıncayı bile incitemez. Dolayısıyla gençliğe ahirete imanı öğretmeliyiz. Allah'a iman, peygambere iman, bunun yanında ahirete imanı öğretmeliyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslam'ı tebliğ ederken öncelikle iki şeye davet ediyordu. Bir, tevhid inancı, iki, ahiret inancı.
Bundan dolayı Peygamberimiz önemli bir şey söyleyeceği zaman işte kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa şöyle şöyle yapsın derdi. Femen ya'mel femen yu'min billah vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya güzelce konuşsun, doğru şeyler söylesin ya da sussun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyukrim dayfehu, felyukrim carahu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa komşusuna ikramda bulunsun. Misafirine ikramda bulunsun. İşte ahirete iman ne yapıyor? Bizi geliştiriyor. Güzel bir mümin haline getiriyor. Demek ki namaz kılanların üçüncü özelliği ahirete tam inanmaları, gözleriyle görür gibi inanmalarıdır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ Ve onların dördüncü vasfı Allah'ın azabından çekinirler. İnne azâbe rabbihim gayru me'mûn. Çünkü Allah'ın azabı çok şiddetlidir. İnsanlar ondan emin değildirler. Yani biz ahirete inanıyoruz. Eğer güzel bir hayat yaşarsak Rabbimiz bize cennet verecek. Kötü bir hayat yaşarsak cehennemde bizi cezalandıracak. Bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok yaptığı dualardan birisi sabah ve akşam namazından sonra 7 kere Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar, Ya Rabbi beni ateşten koru, cehennemden koru diye böyle Peygamberimiz de çok dua ediyor. Bizim de dua etmemizi istiyor. Biz de inşallah böyle bilinçli müminler olarak yaptığımız şeylere dikkat etmeliyiz. Konuştuğumuz şeylere dikkat etmeliyiz. Çünkü Allah Teala her şeyin hesabını soracak. Konuştuğumuz, yaptığımız, gördüğümüz, duyduğumuz, yaşadığımız dünya, bütün her şeyin hesabını soracak ve buna göre de bizi hesaba çekecek. Bundan dolayı bizler ne yapmalıyız? Dikkatli olmalıyız. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Onların beşinci sıfatı ırzlarına ve namuslarına sahip çıkarlar. Eşleri hariç bir başkasıyla kötü bir ilişkiye, zinaya girmezler. Dolayısıyla burada evliliğin önemi de ortaya çıkıyor. Gençlerin genç vakitlerde evlendirilmesi, evlilik yaşının çok ileriye gitmemesi, bu şekilde gençlerin evlendirilmesi de ortaya çıkıyor.
Allah Teala bir ayette hunne libasun lekum ve entum libasun lehunne buyuruyor. Eşler birbirlerinin elbisesidir. Karı kocanın, koca karının elbisesidir. Yani birbirlerinin zaaflarını örterler. Ayrıca bir kişi evlendiği zaman yaptığı ibadetler kat kat fazla olur. Bu şekilde evlilik ne yapıyor? Bizim namusumuzu, ırzımızı koruyor. فَمَنْ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Kim bunları yapmaz, haddi aşarsa, günaha düşerse onlar gerçekten zulmetmiş ve haddi aşmış olurlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Namaz kılanların altıncı vasfı, kendilerine bir emanet verildiği zaman ya da söz verdiklerinde sözlerinde dururlar. Emanet çok önemli. Peygamber Efendimizin en önemli vasıflarından birisi nedir? El emin, emin olmasıdır. Güvenilir olmasıdır. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde öyle diyor. Kimin elinden ve dilinden insanlar emin ise onun Müslümanlığı güzeldir, daha güzeldir diyor. Dolayısıyla biz kimseye zarar vermememiz gerekir. Emanete ihanet etmemek gerekir, sözümüzde durmak gerekir. Peki hocam neler bize emanettir? Canımız bize emanettir. Bedenimiz emanettir. Bunları korumamız gerekir. Sağlıklı bir şekilde yemek yememiz, tüketmemiz gerekir. Hastalıktan kendimizi korumamız gerekir. Ruhumuz bize emanettir. Bundan dolayı ibadetlerimizi güzel yapacağız. Zikirler, tesbihler, hata ettiğimizde istiğfar edeceğiz, tövbe edeceğiz. Eşlerimiz bize emanettir. Allah Teala öyle diyor veda haccında. Eşleriniz size emanettir, onlara iyi davranın diyor. Çocuklarımız bize emanettir değerli kardeşlerim. Onları ateşten koruyacağız, cehennemden koruyacağız, şeytanlardan koruyacağız. Kur'an okuyan, İslam'ı iyi bilen, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda olan nesiller yetiştirmemiz gerekir. Kiracıysak o ev bize emanettir. O evi korumamız gerekir. Doktorun elindeki hasta emanettir. Doktor iyi tedavi etmesi lazım. Öğretmenin elindeki öğrenci emanettir. Onları iyi eğitmesi gerekiyor. İşte herkesin elinde böyle emanetler var. Bu emanetlere karşı ne yaptı? Sözünde durdu mu durmadı mı? Allah Teala Hazretleri namaz kılanlar diyor emanetlere riayet ederler, sözlerinde dururlar. Namaz kılanların altıncı önemli özelliği budur. Yedinci önemli özelliği وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ Gaimun. Onlar şahitliklerini tam yaparlar. Herhangi bir şey gördüler mesela, onu mahkemede tam bir şekilde eda ederler. Tam bir şekilde ifa ederler. Yalan söylemezler, yalancı şahitlikten kaçınırlar. İsterse karşı taraftaki kişi babası olsun, annesi olsun, akrabası olsun, sevdiği bir arkadaşı olsun, onun aleyhine de olsa doğruyu söylemek gerekir. Şahitlik çok önemli değerli kardeşlerim. Eğer bir toplumda insanlar şahitlik konusunda da yalan söylüyorlarsa o toplum bitmiştir artık. Hukukun yapacağı şey, yaptığı şey sadece bir olayda şahitlerle onu ispat edilmesidir. İşte genelde iki tane şahit isteniyor. Eğer bir toplumda iki şahit de yalan söylüyorsa, yani normalde bir kişi yalan söyler ama iki kişi yalan söylemez. Eğer bir toplumda iki kişi de yalan söylüyorsa ve ikisi de yalancı şahitlik yapıyorsa o toplum bitmiştir. İşte hukuk bu anlamda bizim doğru dürüst olmamızı, İslam bizim doğru dürüst olmamızı istiyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ Ve onlar bu şekilde namazlarını kılmaya devam ederler, ahlaklarını güzelleştirmeye devam ederler. اُلَٰئِكَ ف۪ي جَنَّاتٍ مُكْرَمُونَ Onlar cennetlerde böyle kendilerine güzel ikramda bulunan kullardan olurlar. Rabbimize çokça dua edelim. Bizler de böyle namaz kılan, efendim kendisini koruyan, insanlarla paylaşmayı bilen, emanetlere riayet eden, şahitliği tam bir şekilde yerine getiren, kendi namusunu koruyan, efendim böyle temiz kullardan olmamız için Rabbimize çokça dua edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib Kandili olarak kutlanıyor. Bu Hicri 4. yıldan itibaren bize böyle gelen şeylerde o şekilde kutlamalar devam ediyor. İşte İhya'da Kudüs halkının bunu kutladığı, Şam bölgesinde kutlandığı ifade ediliyor. Bizim atalarımız da Osmanlılar, Selçuklular böyle regaib günlerinde kandil yakarlarmış. Camilerde tabi eskiden elektrik olmadığı için kandil yakarlarmış. Bundan dolayı buna kandil deniyor. Regaib teşvik etmek, rağbet ettirmek manasında. Yani siz artık şimdi mübarek bir aydasınız, Recep ayındasınız. Bundan sonra hareketlerinize dikkat edin. Eğer ibadet ederseniz önceki ibadetlerden kat kat fazla sevap alırsınız. Eğer günah işlerseniz önceki günahlardan kat kat fazla günah alırsınız. Buna dikkat edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sohbetimin başında Recep ayı girdiği zaman böyle dua edermiş. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi bize Recep ve Şaban ayını mübarek kıl. Ramazan ayına sağlık sıhhat içerisinde ulaşmamıza bize yardım et diye.
Duanın reddolmadığı vakitlerden birisi değerli kardeşlerim, Recep ayının ilk gecesi hadiste geçiyor. Bir de Cuma gecesi. Cuma gecesi çok önemli. Mutlaka Cuma geceleri ya Perşembe günü yatsı namazında mutlaka camiye gelelim. Niye Cuma gecesi deniyor? Çünkü hicri takvimde günler gece ile başlıyor. Akşam namazından sonra ertesi gün başlar. Bundan dolayı Cuma gecesi deniyor. Peki bu biz Regaib gecesinde ne yapabiliriz? Bununla ilgili tabi herhangi bir sünnette bir şey yok. Fakat alimlerin, böyle temiz insanların bizlere tavsiyeleri var. Bol bol Kur'an-ı Kerim okuyalım değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim okurken tabi manasını da bilmemiz gerekir. Yani anlamamız gerekir. Bunun için evimizde bir tefsir kitabı bulunsun. İşte Tefhimül Kur'an olabilir Mevdudi'nin ya da Kur'an Yolu Diyanet'in olabilir. Böyle bir tefsir bulunsun. Her gün Kur'an okuyalım inşallah. Recep ayından sonra böyle kendimizi bir kampa çekelim. Ayrıca bu gece kaza namazlarımız varsa biraz kaza namazı kılalım. Kaza namazı yoksa nafile namaz kılalım. Bazı işte sosyal medyada bu şeyle, geceyle ilgili bazı namazlar ifade ediliyor ama bunların sünnetten karşılığı yok. İstediğiniz gibi namaz kılın. 10 rekat, 20 rekat şeklinde, ikişer rekat olmak şeyiyle o şekilde namaz kılalım inşallah. Üçüncü olarak istiğfar edelim. Yani hepimizin günahı çok. Bol bol estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah böyle istiğfar edelim. Ya Rabbi bizim günahlarımızı affet, zaaflarımızı bağışla diye dua edelim. Dördüncü olarak Rabbimizi bol bol zikredelim değerli kardeşlerim. Benim tavsiyem tesbihi elinize alın. Her gün yapabilirseniz de iyi olur. 100 kere estağfirullah, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah böyle çekelim. 100 kere la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. 100. de la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyelim. 100 kere Allah, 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 Allah diye çekelim. 100 kere salavat, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. 100 kere de kul huvallahu ehad. Bunu okuyalım inşallah. Bugünlerde beşinci olarak bol bol fakirlere tasadduk edelim. İnfak edelim. Çocuklara işte şey yapalım. Konya'mızda güzel bir adet var. Bu şivlilik denilen güzel bir adet. Böyle çocuklar ne yapıyor? Herkese kandiliniz mübarek olsun diyor. İnsanlar da onlara böyle çikolata, gofret ve benzeri şeyler veriyor. İşte bu şekilde bir muhabbet, bir sevgi meydana geliyor değerli kardeşlerim. Son olarak da birbirimize çok dua edelim. Müminlere dua edelim. Yeryüzünde şu anda mazlum olan Filistin, Doğu Türkistan, diğer yerlerdeki insanlara çokça dua edelim. Kendimize, ailemize, içinde bulunduğumuz topluma çokça dua edelim. Duaların kabul olduğu bir gece içerisinde bulunuyoruz.
İsterseniz kısa bir istiğfar edelim, kısa bir dua yapalım, ondan sonra namazımıza başlayalım. Bir hatim de duası varmış, onu da şey yapalım. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etubu ileyh. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz hataları, günahları affeyle. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Ya Rabbi, sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana olan sözümde, Müslüman olma sözümde duruyorum ya Rabbi. Bana olan nimetlerini itiraf ediyorum. Bunlara şükrediyorum. Yaptığım günahları itiraf ediyorum. Bunlara tövbe ediyorum, istiğfar ediyorum. Bizleri affeyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdülillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim. Vaghfir lena zunubena bi'affike ve cuduke ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, elimizi açtık, dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle. Bizleri kendi yolundan uzaklaştırma, İslam yolundan uzaklaştırma. Seni zikretmede, şükretmede, sana hakkıyla kulluk etmede bizlere yardım eyle ya Rabbi. Her türlü kötülükten, fitneden, günahtan bizleri, soyumuzdan gelen nesilleri koru ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, yapmış olduğumuz zikirler, tesbihler, istiğfarları kabul eyle. Bunlardan hasıl olan sevabı öncelikle ve hasaten Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve onların ümmetlerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bana da bir Fatiha okuyan yok mu diyen kimsesiz, soyları, nesilleri kesilmiş olan kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Burada amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu hatimleri okuyan kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri Kur'an'ı okuyan, anlayan, onunla amel eden insanlardan, kullardan eyle. Ya Rabbi, bizleri Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan uzaklaştırma. İslam'dan uzaklaştırma ya Rabbi.
Ya Rabbi bizleri her türlü kötülüğe, şeytana karşı koru. Her türlü kötülükten, şeytanlardan bizleri koru ya Rabbi. İnsan ve cin şeytanlarından bizleri koru ya Rabbi. Soyumuzdan gelen gençleri, nesilleri koru ya Rabbi. Ya Rabbi bu dünyada senden güzellikler, iyilikler istiyoruz. Bize bunları ver ya Rabbi. Bu dünyada senden kuvvetli bir iman istiyoruz. Güzel ibadet, salih amel istiyoruz. Güzel ahlak istiyoruz. Kimseye muhtaç olmadan yaşamak istiyoruz. Bize bunları ver ya Rabbi. Ya Rabbi öbür dünyada hesabını kolayca veren, kolayca cennete giren, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, diğer peygamberlere, salih insanlara, buradaki temiz, güzel amin diyen kardeşlerimize de bizlere komşu eyle ya Rabbi. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumel hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbi beni, bizi affet. Annemizi, babamızı affet. Bütün müminlere affet ya Rabbi. Bize merhametinle davran ya Rabbi. Ya Rabbi içinde bulunduğumuz Recep ayını mübarek kıl. Şaban ayını mübarek kıl. Sağlık ve sıhhat içerisinde Ramazan ayına ulaşmamıza yardım eyle. Bizlere güç ve kuvvet ver. Sağlık ve sıhhat ver ya Rabbi. Kendi yolundan ayırma ya Rabbi. Namazını düzenli kılan, abdestli olan, ağzı dualı, temiz insanlardan, salih insanlardan eyle bizi ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.